İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde 6. bölümle, yani sanırım toplamda 31. bölümle beraberiz. Lem oldum. <laughs> Bunu deminden beri Twitch'teki arkadaşlarla, şu anda Twitch'te yayındayız. Twitch'teki arkadaşlarla onun muhabbetini yapıyorduk. Hak etmediğim halde lem oldum. Tek başıma girerek de olsa. Ben hala Güzide, hatta MG2 anca kendim açısından hak ettiğimi düşünüyorum ama birileriyle girmiyorum. Hani birileri sürekli boostlanmasını falan yapıyor. Tek başıma giriyorum genelde. O yüzden birilerinin boostlama şansı ne yazık ki pek olmuyor. Ama yükseliyoruz. Enteresan bir durum. Ama ben hala noob olduğumu söylüyorum ve hemen delileri incele diyerek başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hangi map'te oynayacağız acaba? Daha doğrusu inceleyeceğiz bu seferki Overwatch vakasını. Umarım Dust 2 olur. Seviyorum Dust 2'yi. Milli map'imiz olan Dust 2 her zaman iyidir. Shift F2'ye basarak yandaki panel açılıyor arkadaşlar. Bu panel. Onu tekrar tekrar soran arkadaşlarımız oluyor. Shift F2 ya da konsola demo UI yazıyorsunuz. Şu anda ısınma roundu galiba. İlk round'dan M4 çekemez, evet. Isınma roundundayız. Fazla hızlandırmayacağım şeyleri. Videoları. Elimden geldiğince en azından. Çünkü çok tepki gelmiş o konuda. Hani çok hızlandırıyorsun anlaşılmıyor falan filan diye. Elimden geldiğince hızlandırmayacağım. Isınma roundu ne kadar sürecek acaba, onu merak ediyorum ben genel olarak. 8 round ya da 10 dakika civarında bir şey izletiyor genelde Overwatch vakalarında izleniyor. Karambit bıçağı var herifin. Direkt olarak mesela bıçağı olması bile bir hack değil. Hack olması zor durumu gerçekleştiriyor. Yani düşüncesine gark ediyor bizi. Adamın karambit bıçağı var. Bir de karambit hani boktan bir skin olarak da değil. Hadi abi hadi ya. Niye bize 10 saat ısınma izletiyorsun? Tamam, başlıyor. Süper. Evet, başladı. <clears throat> Bunu şuradan bir def edeyim ya. B tutuyor arkadaşımız. Suspect'imiz, şüphelimiz yani. <laughs> Abi adamda karambit var. Nasıl hack olsun? Adam pro yazmış. Hani skinleriyle pro olup olmadığı belli olmaz da sonuçta skin'i var diye de her skin'i güzel gerçi ama skin'i var diye de hile yapmayacak anlamına gelmez. Yani yapabilir. <clears throat> Evet, adamı gördü zaten o aradan.
<clears throat> Short'tan giren var. Gayet güzel koydular amcamıza. 10 saatte round bitiyor. Bu sefer long gidiyor. T'ler de long'a doğru geliyor. Daha doğrusu upper mid yaptılar. Long'a giren iki kişi var. Bomba da long'a giriyor. Evet, girdi. Pit'ten tutmaya çalışıyor. Bombayı gördüler. <clears throat> B'deki arkadaşlar niye hala long'a yönlenmedi acaba? Şimdi yönlendiler. Yine öldü. <laughs> Abi yazık adama ya. Sürekli boktan boktan ölüyor. Bu sefer B'ye gidecek yine. Lower Tunnel'dan girecek herhalde B'ye doğru. Evet. Gelen var. Gayet güzel. Adamın her silahında skin var yalnız, çok güzel. Ve çaktılar yine. Şu ana kadar niye reportladıkları konusunda herhangi bir tabii ki <laughs> düşüncemiz bile yok. Bak M4'ünde skin yok. İnanmıyorum. Yoksa başkasının M4'ü mü lan o? Yo, oha varmış, Hyper'mış. <laughs> Ben görememişim bir an. <clears throat> Normal olarak smoke dışına bakıyor. Vuramadı. <clears throat> Kesin hile ya. Adamın karambiti var. <laughs> Kıskanıp hile diyelim adama. Çok güzel. Canı çok az kaldı. 8 canı var. Şu an yayındaki arkadaşlarımız göremiyor o canı ama 8 canı var, onu belirteyim. Güzel bir vuruş daha. Bomba düştü. Long'da adam var hala, mavi konteyner arkası. Onu da öldürdü, gayet güzel. Şu an 3 kill'de. Long'dan gelecek. Çatıştı. Ace'i kaçırdı bu arada. Menese de öldürdü birilerini. Bekliyor. Artık o midde çatışma olduğunu bildiği için arkalamak için hareketlendi. Döndüğünü info almış olabilir. <clears throat> Normal olarak. Burası en güzel tutma yeri aslında. Hatta <clears throat> affedersiniz, biraz daha sola kayıp tam olarak şu kapının gölgesini, kapıdan geçen gölgeyi görebilmek çok avantajlı oluyor. Özellikle P90'la falan çok rahat tutabiliyorsunuz long'u o sayede. Bu round da güzel geçti. Şu anda 5 kill'i var suspect'imizin. 5 kill'i Manate'nin var. Bir bombasında skin yok herhalde adamın. <clears throat> Mid'de çatışma var. Galiba. Evet, mid'den B'ye doğru giren var ama çatışma olacak şimdi orada muhtemelen. Evet, oldu. Long'a gelen yok. <clears throat> Şöyle biraz hızlandırıyorum. Evet, mid'e döndü. CT yok. Short'tan giren bir arkadaşımız var A side'a. Short'ta 3 kişi var. 2 kişi. Çok güzel vuruş. Bu silahı görünüyordu. Pistolü de iyi kullanıyor herif. Öldü. İyi kullanıyor dedik ya, illa ölecek. Çok güzel ya bıçağı. Ben de Shadow Dagger aldım bu arada. <laughs> Biliyor chat'teki, Twitch'teki arkadaşlarımız ama adamda karambit var işte. Neye niyet neye kısmet. B'ye dal, yo mid'e dalmışlar. Short'ta bir kişi var. Short'ta ikinci gitti. Bir tane düşen mi var? Yok, hayır. Short 3 oldu. Bir tane mid to B yapan var. He, bomba long'ta. Long'ta mı lan? Evet, long'ta. Short'tan girenler oldu. Gördü eleman. O kadar hızlı ateş ederek zor yalnız o iş. Diğer bomba da short'a döndü. Geberdi. Bu herifi niye reportlamışlar? Şu ana kadar demin el yüzünden mi acaba? Pit'ten bayağı bir M4A1 ile yardırmıştı arkadaş. O sebeple olabilir mi dedim. Hem USPS ile hem M4A1 ile bayağı yardırmıştı ama hani ne bileyim, sadece o yüzden reportlamak da biraz salakça bir şey olur. Ki 6'ya 6 şu anda. Gerçi daha yeni başladı sayılır. Allah. Biraz bekleyebiliriz bence. Vardır bir coşma durumu ve reportlanmıştır. AWP var orada. Bir tane daha var. Şu AK'yi bir türlü kullanamıyorum abi ya. <laughs> Leandreas adamın en kötü skin'i benim en iyi skinim yazmış. Şu an 3'e tek rakip arkasına dolaşacak. Sen onu yapana kadar yalnız takım arkadaşların pert eder gibi o herifi ama neyse, biraz hızlandıralım. Evet. Çok az canını bıraktı. Lower tunnel'a kaçtı adam. Öldü. Öl lan. Öldü, evet. Yine boostlandı short'a.
Tabi arada belki reportlanmadı bu herif. Arada şöyle bir durum oluyor. Daha doğrusu reportlanmadan olmaz da. Arada Overwatch sistemi sizi test etmek için daha önce Overwatch'a girmiş ve hile olmadığına karar verilmiş vakaları rastgele olarak gönderebiliyor. Hani siz trollüyor musunuz ya da yeteneğiniz ne kadar Overwatch yapmaya diye. Yani bir adamın hile olmadığına karar verilmişse daha önceden Overwatch'ta o vakayı tekrardan bazı Overwatcher'lara gönderebiliyor. Bir test olarak. Bu tarz bir şey de olabilir. Skin olmasını şu açıdan söylüyorum, hani hile olmadığı anlamına gelmez diye. Adamın şunu yapması da mümkün. Mesela iki hesabı vardır. Bu Smurf'üdür. İkinci hesabıdır. Her gireceğinde işte skinlerini atıp hani iki hesabı arasında takaslıyordur sürekli ve böylece hani maç içi Overwatch işte şey pardon maç içi olarak VK yakalanma riskinin dışında maç dışı olarak yakalansa da skinleri gitmez. Yani bunu da yapabilir. Yani hem hile kullanıyor ve bak bu kadar skinim var, manyak mısın, hile açar mıyım ben, çok güzel vurdu. Durumunu kurtarmış olur. Long'da bir kişi var. Hemen duvarda yakında. Öldü. İkisi de low. Güzel vurdu. Adamın sadece kafası görünüyordu. Herif headshot vuramadı yalnız. Evet, bitti. Herhalde hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde hepsine suçlu <laughs> diyoruz falan. Suçsuz diyoruz. Nişan desteği, görüş desteği, diğer dış destekler ve oyun bozanlık suçlarından adamın beraatine karar verdik diyebiliriz. Yetersiz delil diyoruz ve kararımızı bildiriyoruz. İkinci vakamızın gelmesini bekleyeceğiz. Umarım gelir tabii ki, bu da ayrı bir şey. <laughs> Gelmeye de biliyor bazen. Evet, hemen geldi. Vakamız yüklendiğinde görüşürüz. İkinci vakamıza hemen geçiyoruz. Bakalım, ilk adamımız gayet temizdi. Biz Twitch'teki arkadaşlarımızla bayağı bir skinlerine hayran kaldık adamın. Hala onun şokundayız. Evet, Mirage. Şu anda yine evet ısınma turundayız. Ama fazla bir süre yok galiba. Skinsiz bir arkadaşımız. Ama bunda skin var. Bu zaten AUG Fırtına bildiğin level 3 olana kadar oynadığım maçlarda düşen <laughs> silahlardan biri. Birkaç tane düşüyor zaten o zamana kadar. Güzel vuruş. Yine güzel vuruş. Vuramadım. Güzel. Yalnız biraz prefire oldu hacı. Farkındasın değil mi? Bir prefire yaptın orada.
Evet, başladı. Bakalım, Mirage yine çok fazla oynanan haritalardan biri. Ama bakalım nasıl olacak. Kerem arkadaşımız, bir saniye. Bir soru sormuş. Rekabetçi Overwatch'ta sadece rekabetçi, oha. Sadece rekabetçi maçları izleniyor. Basit eğlencede falan hack açınca bir şey olmuyor mu demiş. Overwatch'ta evet, sadece rekabetçi maçları izleniyor. Basit eğlencede hack açarsan abi bak kaçıncı prefire bu herifin. Basit eğlencede falan hack açarsan zaten Overwatch'a değil ama VAC'e yakalanırsın. Yani basit eğlencede de rekabetçide de VAC'e yakalanıyorsun da eninde sonunda. Overwatch VAC sistemini ya da o hilecileri oyundan biraz daha hızlı bir şekilde uzaklaştırmak için olan bir sistem. Hani Overwatch pardon VAC o hileciyi yakalayana kadar geçen zamanda bu adam oyundan uzaklaşsın, oyunda oynayamasın diye Overwatch sistemi var. Basit eğlencede hack kim bir kazancı yok sonuçta. Hani hack açıp 50 adam öldürse de 20 adam öldürse de bir kazancı ya da karşı tarafa bir kaybı yok. Ama rekabetçide rütbe sistemi olduğu için kaybı veya kazancı var. Boostlanma durumları falan da var. O sebeple basit eğlencede Overwatch yok. Sadece VAC, Wall Anti-Cheat sistemi işliyor orada. Adamın çok fazla prefire'ı vardı. Yani 3 tane falan prefire yapmıştı. Prefire yaptı gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Ama biz yine de izlemeye devam edelim. <clears throat> A'ya girdiler. Prefire demek wallhack demek değil bu arada arkadaşlar. Mesela bak, ısınma turunda adam daha çıkmadan yaptığı prefire wallhack açısından incelenebilirdi. Ama öldürdüğü prefire'lar wallhack'ten çok aim hack olarak geçer. Trigger bot sebebiyle olan şeylerdir. Hani bu adam için demiyorum, genel olarak söylüyorum. 3-0 öndeler. Yine B gitti.
A'ya girdi T'ler. Bomba düştü. Gayet normal vuruş yaptı ama. Diğer herifin biraz mallığını oldu. Ne yapıyorsun abi? Eğlendi. <laughs> Kendi kendine eğlendi herif. B yine temiz. A giriyorlar. İki tane palas var. İkisi öldü. Bir tane site. Site de öldü. İki tane palas var sadece. Niye geri dönmüyorlar acaba o palastaki salaklar? Anca döndüler. En baştan kendinizi göstermeyip döneydiniz daha iyiydi galiba. Herkes A'ya doğru yollanmışken siz de rahatça dönmüş olurdunuz. O adam midden bakacak zaten. Tek B oynuyorlar ya sürekli. Enteresan olan o. 3A, 1 mid, yani bir connector tarafı, bir de B oynuyorlar. Niye tek B onu anlamıyorum. Gerçi herifler de mal gibi genelde şey giriyor. A geliyorlar da B geldiğinde de bu herif tek başına hallediyor zaten. B'yi bıraktı. Bir tane connector var. Underground var pardon. Bir tane mid var. Underground'da bir şey attı. Molotov attı. Bir bağış geldi Twitch'te şu anda ama bakamıyorum şu an ne yazık ki. Birazdan bakayım. Bu ses onun sesiydi. Alp İskit attı sanırım o bağışı. Teşekkürler Alp. Demin yazmıştı chat'e çünkü. Underground var. Ses verdi zaten o geri zekalı. Hiçbir şekilde sprey, yani tarayıp sprey yapmıyor herif. Hep net vuruşlar yapıyor. Güzel bir durum bu da. Yani eğer normal oynayışı böyleyse gayet güzel. 6. rounda geçtik. 6. roundu bitirdik. 2 round kaldı. Hala o prefire'lar hariç 2 prefire olması lazım. Hatırladığım kadarıyla. 3 değildi. 2 prefire hariç böyle enteresan. Hayır, 3 prefire'dı pardon. İkisi başarılı, bir tanesi başarısızdı. 3 prefire hariç öyle enteresan bir vuruşunu görmedim açıkçası. Bir tane eve gelen var. Dışarıda bekliyor. Klasik, orası tarama bölgesi zaten.
A'ya giriyorlar. Bir tane B fake var. Bomba B'de. A'ya girecekler. A'ya herkes A'ya dönünce B'ye tek başına, hatta iki, evet tek başına B'ye kuracak bombayı ve savunmaya çalışacak. Güzel bir taktik ama çok riskli bir taktik. Çünkü tek başınıza kalıyorsunuz. 3 kişiye, 4 kişiye, 5 kişiye karşı tek oynamak, tek başına savunmak bayağı zorlayabiliyor. Görünüyordu herif. Ama nişangahı onun üzerinde değilken ateş edebildi ama bu da tick rate'lerle biraz alakalı olabiliyor. Sunucuların 64 tick olmasıyla. Evet, B'ye kurdu. Savunmaya çalışacak. En azından para aldı biraz. Ve puan da kazanmış oldu elbette. Nerede olduğunu belli etti. Açı olarak bakarsak belliydi taşın orada olduğu. Rahat bir kill. Defuse'ladı. Son rounda gireceğiz sanırım. Eğer ısınma turunda saymazsa elbette. 7-0 yani bilmiyorum. Siz şimdiden chat'teki arkadaşlar kararlarınızı, yani daha doğrusu karar demeyeyim, düşüncelerinizi söylerseniz sevinirim. Hani evet 2-3 tane prefire var. 2 tanesi başarılı, bir tanesi başarısız. Ama yani bariz şekilde hani bangır bangır olan bir durum da değil. Hani burada bir şeyleri incelerken şans faktörünü unutmadan incelememiz gerekiyor. Hani sürekli olsa dediğin şey olacağım, hani ulan sürekli prefire yapıyor herif falan filan diyebileceğim de şans olabilitesi olduğu için ben şu anda temiz, ya daha doğrusu temiz demiyorum buna. Delil yetersiz düşüncesindeyim. Bir tane merdivenin üzerinde var. Kendi adamına vurdu gerizekalı. Vuramadı. Yine vuramadı. Güzel. Bombayı kurdular. Tek başınasın hacı. Niye çıktın ki oradan? Evet. Ben yetersiz değil diyorum. Chat'teki arkadaşlarımız da genel olarak Smurf diyenler olmuş. Smurf'tür muhtemelen diyenler olmuş. Temiz, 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 temiz. <laughs> Nova'da oynuyor ne ki yazmış. Temiz diyen. Temiz demeyelim bunu arkadaşlar. Delil yetersiz diyelim. Temiz biraz daha farklı bir şey. Hile değil, hacker değil, hack değil, hack değil bence. Gayet adil oynuyor, hile değil, temiz. Smurf'la bu hack değil, temiz, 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 temiz adam, temiz. <clears throat> Ben de kullanıyordum, böyle oynuyordum. Fark edersen fuvarın arkasında direkt adama bakıyor. Fuvarın arkasında yazmış da anlamadım. Smurf beyler yeni geldim. Ne kaçırdım yazan var. Temiz, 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 temiz. Nova Ligi'nde oynuyor. Ne hack'i?
Yani Sefa abi bak güven bana, herif temiz. Yok, bu sadece fikir almak için sorduğum bir durum. Ben de temiz olduğunu, yani temiz değil, delil yetersiz olduğunu düşünüyorum da. Temiz, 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 saf, mübarek abi. Smurf bence temiz, %80. Smurf, adam masum, temiz, net temiz. Temiz. Herif noob bir Smurf. <laughs> Hack olmayınca noob mu oluyor yazan arkadaşlarımız var. Polemiğe girmeyelim. Wall var diyen Bahadır olmuş ilk defa. Hile değil, hileden anlayan <laughs> sensin yazmış Umut. Yok, ben sizin de fikrinizi almak için soruyorum. Kararları ben veriyorum zaten de fikirlerinizi merak ettiğim için. Bahadır Wall diyor. Temiz denmiş genel olarak. Yani ben de temiz olduğunu düşünüyorum. Temiz değil. Delil yetersiz olduğunu düşünüyorum. Varsa da belli etmemiş olarak yetersiz delilden kararımı bildiriyorum. 6. bölümdü. Turuncu levyedeki başladığımız seriyi de sayarsak 31. bölümün sonuna geldik hileci avında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.